Bunlar beni yanlarına çağırıyor babacığım. Sence onların yanlarına gitmeli miyim? Ne dersin? Bir şey yapmayacaklarını, arkadaş olacaklarını söylerler. Güvenmeli miyim? Hmm, bilmiyorum ama.
Hayır oğlum, onlara güvenmemelisin.
Doğru söylüyorsun babacığım. Onlara güvenmemeliyim. Lan yapıp durma da gel bakalım yanımıza.
Aynen öyle, öldürmeyeceğiz seni, gel gel.
Ha, öldürmeyeceksiniz. Benim oğlumun yanına alacaksınız. Ondan sonra benim buraya girmemi engelleyeceksiniz. Doğru mu duydum?
Aynen öyle, doğru duydun. <laughs> Yollasana onun içeriye.
Çok beklersin sen ha. Sana söz veriyorum. İçeriye gireceğim. Seni öldüreceğim iskelet. O kemiklerini kıracağım senin var ya.
Aha göreceğiz bakalım, göreceğiz. Sen bir buraya gel de.
Aynen öyle. Buraya gel de o zaman seninle birlikte görüşeceğiz. Sen, sen çok kötü şeyler bekliyor olacaksın orada. Ben senin yerinde olsam girmezdim.
Ha öyledir kesin yarası. Beni kandırmaya, beni buradan yani vazgeçirmeye falan çalışıyorsunuz. Arkadaşlar görmüş oluyoruz mi? Nasıl yapılır videosundaki lanetli yuvarlak elmas kılıcını yapmak için bu mağaraya gireceğiz. Ondan sonra değişik yerler var. En son arkadaşlar bu portallara gireceğiz. üç tane yaratıkla birlikte savaşacağız. Hatta dört tane arkadaşlar. dört tane portallar ve en son arkadaşlar bu görmüşsünüz herkes yani bu içerideki işini bitireceğiz o kılıçla.
Yapamayacaksın.
Yapacağım, göreceksiniz. Sizlere inat yapacağım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yapmak için sekiz tane kılıç mı lazım?
Evet oğlum, kılıç lazım. İçeriye gideceğim şimdi. Bana bol şanslar dile, tamam mı?
Tamam babacığım. Bol şanslar diyorum sana. Umarım başına kötü bir şey gelmez.
Merak etme kez gelmeyecek oğlum. Bak görmüş olduğunuz bir elimde bir totem var. Bu bana şans getirecek, göreceksin. Her neyse arkadaşlar sandığımızı açalım bakalım şöyle şuraya getirip. Tamam. Oo, içinde baya güzel şeyler çıktı. Şunu da şunu değiştireceğim arkadaşlar. Sizce arkadaşlar buraya girdiğimde sağ çıkacak mıyım sizce içeriden? Yorumlarda kesinlikle görüşlerinizi belirtin vallahi ya. Ben arkadaşlar bu mağaraya mı gireyim ilk başta yoksa bu portallara mı? Acaba hangisine gireyim arkadaşlar? Portal diyenler bir yazsın, mağara diyenler iki yazsın.
Arkadaşlar iki Maya gelsin.
Tamam arkadaşlar, yorumlarda siz belirtin görüşlerinizi, ona göre gireceğiz bakalım. Neyse şöyle bir bakalım arkadaşlar, Fire Resistance'lar falan var. Vilkes oğlum sen burada kalıyorsun.
Ama neden? Ben senin gibi savaşçı olmak istiyorum. Senin gibi savaşmak istiyorum. Gelmek istiyorum. Güçlü olmak istiyorum.
Merak etme oğlum, sen de bir gün benim gibi olacaksın. Söz veriyorum.
Gerçekten mi?
Evet oğlum, gerçekten de.
Teşekkür ederim babacığım.
Önemli değil canım oğlum benim. Mua. Ana sen şimdi bak, bunları sana önemli görev veriyorum. Sen onların başına bekleyeceksin. Bu içeriye girdiğinde daha da bir zor görev, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Hadi bakalım, sana bu görevi veriyorum. Sana şimdi bunu veriyorum. Ondan sonra başka silah vermem tabii ki de sana. Sen daha küçük bir çocuksun.
Kullanabilirim.
Hayır, kullanamazsın. Her neyse. Bol şanslar dile.
Tamam babacığım, bol şanslar.
Arkadaşlar görmüşsünüz bir şöyle içeriye gireceğiz. Ana birazcık yani ne bileyim gerçekten korkuyorum. İleride lavlar falan var. Yani değişik değişik creeper'lar falan var arkadaşlar. Bayağı bir zorlanacağız gibi. Şöyle arkadaşlar bunları da görmüşsünüz, birazcık bastık kendimize. Tamam şöyle bakalım. Ay bir can gidiyor arkadaşlar, tamamdır. Yaklaşık olarak kaç saniyemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saniyemiz var arkadaşlar. Eğer dokuz saniye içinde buradan geçemezsek tahtalı Ben on saniye, bir, iki, üç, dört, beş. Ah, beş saniyede geçmeyi başarabildim. Rekoru kırdım arkadaşlar. Burada bir sandık var. Açalım bakalım. <gasps> Oyuncak gemiler neden çıktı ki burada? Gemilerde su yüzdürmeyeceğiz.
Onları kullanarak geçeceksin babacığım.
Aa, doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, oğlum gerçekten de bayağı bir zekalı görmüş Özbey. Tamam, bunları kullanarak geçeceğiz. Şimdi birinciyi atladık arkadaşlar. İkinciyi şöyle koyduk. Tamam. Üçüncüyü şöyle attık. Ay, kafama çarptı arkadaşlar. Tamam tamam, hadi hadi, hadi geçmeyi başardık. Mükemmel. Şöyle şuradan geldik. Lan ne yapıyorsun Creeper?
İyi lan, sen ne yapıyorsun?
İyi, seni öldürüyorum oğlum, görmüyor musun? Da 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 da. Ah, elmas kılıçının bir tanesi düştü arkadaşlar. Düşürmek lazım onları kesinlikle. Tamam, şöyle geldik. Hop, tamamdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Creeper'ların ruhları duruyor. Onlara da sahip olduk şimdi, görmüş olduğunuz gibi. Bir tane arkadaşlar oldu. <gasps> Ne bakıyorsun lan?
Sen ne bakıyorsun oğlum?
Seni öldürmek için bakıyorum. Al bakalım sen o zaman. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Tamamdır. Bunu almam lazım ama inşallah düşürmem. Tamam. Aldık ve iki tane görmüşsünüz bir elmas kılıcı oldu. Şöyle arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Bunu da arkadaşlar diğer elimizde tutalım ki ölürsek arkadaşlar tekrardan olduğumuz aynı yerde doğabilirim. Tamam. Şöyle Allah. Tamamdır. Şöyle Allah. Ay, ne yapıyorsun lan, bana mı geliyorsun?
Evet lan, seni geliyorum. Seni öldüreceğim de e, ondan sonra da işim var yani. Ya yemek yapmaya falan gireceğim hanıma. Anladın mı?
He, beni öldüreceksin. Ama sana şöyle diyeyim, yemek yapamayacaksın.
Neden yapamayacağım?
Çünkü öleceksin de ondan. Al bakalım, seni suya yollayalım.
Lan çıkarma beni suya. Sokma beni suya.
Niye sokmayayım seni suya? Sen suya azıcık git de banyo yap vallahi. Kötü, kötü kokuyorsun yani gerçekten de. Neyse. Lan ne oluyor arkadaşlar? Koyamıyorum bunu. Şuradan şöyle atlasak ve mükemmel görmüş oluruz be. Arkadaşlar atlayamaya başarıldık. Şuna bakın ya. Yazık seni Creeper'ı. Seni gidi yazık Creeper ya. Yukarıya doğru giden bir yol var arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkıyorum. Umarım yukarıda beni tehlikeli yerde bekleyen bir şey yoktur. Korkuyorum yani arkadaşlar. Bir şeyler geliyor. Yemin ederim duydum. Lan gel lan buraya iskelet. Gel lan buraya. Allah. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Al bakalım sana iskelet. Al bakalım. Şunlara bakın arkadaşlar. Tüm iskeletler bana doğru geliyorlar. Ay ayaklarım yanıyor. Allah, ayaklarım yanıyor. Fire Resistance'ı kullanmanın tam olarak vakti geldi arkadaşlar. Görmüş sözü. Tamamdır. Bu şimdi artık bana bu saatten sonra zarar vermeyecek. Peki arkadaşlar iskeletlere? Hayır. İskeletlere zarar verecek. Gel lan buraya, seni şöyle bir öldürelim. Senin de arkadaşını öldürelim. Şöyle da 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 da. Bakalım arkadaşlar başka bir şeyler var mı? Ay, o da ne öyle? Uçan arkadaşlar görmüş öz bir hmm, robot arkadaşlar şeyler yarasılardan. Gerçekten de garip. Arkadaşlar yıl olmuş gibi yanıyor. Böyle şeyleri görmek birazcık bana yani garip geliyor. Neyse. Şunları oturup elmas kılıç gördüm. Yemin ederim elmas kılıç gördüm. Tamam, geliyorum geliyorum canım. Alacağım seni oradan, merak etme. Hop tamam geldim. Ah, babacık burada, merak etme. üç tane elmas kılıcımız oldu arkadaşlar. Mükemmel. Tekrardan yukarıya doğru çıkalım. Eğer fire resistance'ım yani ateş direncim olmasaydı arkadaşlar burada kesinlikle ölebilirdim yani. Aa, zorlu bir parkur beni bekliyor. Elmas blok, altın blok. Elmas blok, altın blok. Evet arkadaşlar. <laughs> Nasıl biliyorum? Güzel tabii ki de. Tamam, şuradan atlayacağız böyle şamraşa doğru. Bir, iki. Lan atlayamazsak vallahi bir diye arkadaşlar popomuz yanar vallahi lavda ya. <laughs> Neyse şuradan atladık ve atlamayı başardım görmüş özbey. Ve mükemmel arkadaşlar. Çok güzel proyum. Parkur prosuyum arkadaşlar. En iyi parkur yapan kişiyim yani ya. Aynen öyle. Şunu kıralım arkadaşlar ki acaklarımıza girmesin vallahi billahi. Sonra Hüseyin Bolt gibi koşarız gerçekten.
Ay, ay arkadaşlar vallahi billahi ya. Hüseyin Bolt gibi koşarız gerçekten. Aynen öyle. Tamam geldik, şöyle bunu kırdık. Şuradan şöyle atladık. İki tane elitra var. Eğer arkadaşlar oğlum gelseydi onu bunu kullanabilecekti. Lan manyak, niye atladın aşağıya?
Sen, sen var ya, sen öleceksin.
Asıl sen öleceksin. bir, iki, üç, e, öldün. Ne oldu? Yaşamıyor musun şimdi? Hey merhaba, konuşsana benimle birlikte.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar mükemmel. Elitreyi kullanarak arkadaşlar karşıya doğru atlamam lazım. Ve ondan sonra şu yarasalar var. Gerçekten çok kötü kötü. Şuradan aslında böyle arkadaşlar kılıcı şöyle bir fırlatsak var ya, gerçekten çok iyi olur. Tamam. üç, iki, bir. Allah! Tamamdır. Atlamayı başardık. Eğer arkadaşlar buradan normal bir şekilde atlasaydık atlayamazdık yani. Ve arkadaşlar ölürdük. Şunlara bakın ya. Ay gerçekten kötü gözüküyorlar. Merdivenden yukarıya doğru çıkıyoruz, nükleer merdivenden. Lan yarasalar ne yapıyorsunuz?
İyi la, sen ne yapıyorsun?
İyi, seni öldürmek için geldim lan, yarasa çorbası yapacağım. Gel buraya, gel gel. <laughs> Yarasalar size. Neyse arkadaşlar görmüşsünüz bir. Eee lan lan gelmeyin. Allah, gelmeyin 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 gelmeyin. Allah Allah arkadaşlar üstüme geldi Darkcurse ailesi ya. Ay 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 ay. Sokma beni, sokma beni, sokma lütfen lütfen lütfen. Allah arkadaşlar etrafta olduğunu görmüyorum. Ulan gel lan buraya seni gidi yarasa. Allah'ım yarabbim ya. Sizin yüzünüzden neler çektik yani ya. Neler çektik. Neyse şöyle arkadaşlar iplerden dört tane aşağıya doğru attık. Aşağıda bir tane var mı, ben mi yanlış görüyorum? Yok arkadaşlar, gitmiş ya. Mükemmel. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru çıkıyoruz. Oo, bir saniye. Ben yanlış mı görüyorum? Yoksa arkadaşlar taşın üstünde mi çıkıyorum yani ya? Evet doğru görüyorum arkadaşlar. Evet gerçekten taştayım. Bir saniye buradan şöyle gerçekten. Allah! Ah! Oo, tırmanılabilen taşlar. Böyle bir şey daha önce hiç görmedim. Neyse buradan arkadaşlar sanırım bu tarafa, sağ tarafa atlayacağız. Hadi tamam, atlamaya başardım. Sonra arkadaşlar şu tarafa atlayacağız. Lan! Allah! Tamamdır. Atlamayı başardım arkadaşlar. Ama sanırım sanırım burada ölebilirim yani. Allah! Gelmeyi başardım arkadaşlar. Tamamdır. Burada durabilirim artık ya. Şöyle yukarıya çıkabilir miyiz? Buradan en köşeye gitmemiz lazım. En köşe abi. En köşeye. Şuradan şöyle şurayı bunu koyacağız. Tamam. Gelmeyi başardım. Şunu da şöyle kıralım bakalım arkadaşlar. Hadi ya, koyacak bir şey de yok altıma. Şunu koysam aslında arkadaşlar hmm, güzel olabilir mi? Hayır tabii ki de olmaz. İlle bunu kırmamız lazım arkadaşlar. O zaman şöyle takalım, tamam. Ana kırılsın ana. Beni sinirlendiriyorsun lan. Hadi lan hadi. Vallahi seni bak var ya tokatlarım lan blok. Neyse. Aa bir tane kalmış. Al bakalım sen de git. <laughs> Mükemmel. Ve geri dönme vakti arkadaşlar. O bir saniye şunu unuttum.
Alma la onları, alma.
Maalesef almak zorundayım. Özür dilerim, tamam mı? Hmm, neyse daha sonra görüşürüz seninle birlikte.
Hayır görüşemeyiz. Seni gidi lanet olası pislik. Hayvan herif.
<laughs> Manyak arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar portalın içinde Allah gelmeyi başardık arkadaşlar. Aa oğlum duruyorsun burada.
Duruyorum babacığım, bir yere gidecek halin yok diyor.
Doğru söylüyorsun oğlum. Her neyse arkadaşlar şimdi görmüş oluruz bir etrafını kılıçları tek tek yerleştiriyoruz. Hazır mısın bakalım oğlum? Şimdi şunu da şöyle koyalım. üç, bir, iki ve üç arkadaşlar. bir, bir, iki ve üç arkadaşlar. Görmüşsünüz, bunu en son koyuyorum. <gasps> Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de görüyor musunuz?
Oha, bir saniye. Oo, şuna bakın. Arkadaşlar yemin ederim gerçekten şey oldu. Allah suyun içine girdi. Umarım bozulmamıştır.
Hayır babacığım, bozulmamıştır. Şimdi geleceklerden mi deneyelim yoksa portala mı gireceksin?
Aslında oğlum ilk başta yaratıklarda mı denesem yoksa portala mı girsem? Yaratıklarda mı denesem? Yaratıkların arkadaşlar abileri var arkadaşlar burada. Kocaman abileri var. Abilerini çağırdılar.
Gel lan buraya, girme oraya.
Gel lan buraya asıl sen buraya gel bakalım. Allah arkadaşlar şunlara bakın ya. Al bakalım sana böyle. Alın bakalım size böyle. Alın bakalım. Allah arkadaşlar şuna bakın. Yemin ederim arkadaşlar iki vuruşa tek atıyordu Darkcurse ailesi. Vallahi arkadaşlar çok iyi değil mi sizce ya? Bence çok iyi. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gelmek isteyen var mı? He, sopalamak isteyen var mı? <laughs> Şunlara bakın. Şunların arkadaşlar birazcık daha şöyle ileriden şöyle vuralım arkadaşlar ya. Gelmeye çalışanları. Eğer gelmeye daha çok çalışırsanız
Lan geçeceğim buradan, bekle lan, senin işini bitireceğim.
ha bitirirsin. Al bakalım size böyle. Mükemmel.
Gelme gelme.
Geleceğim birazdan, merak etmeyin. Oğlum sen şimdi burada bekle, tamam mı? Sana bu görevi veriyorum. Tekrardan burada bekle. Ama sana bir kılıç verebilirim şimdi.
Mükemmel.
Evet oğlum mükemmel. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi portala gireceğim şimdi. Ve bir tanesini birlikte savaşacağım. Sizce hangisine girsek acaba? Buna girersek Creeper gelebilir. Buna girersek zombi gelebilir. Buna girersek arkadaşlar yani ne bileyim iskelet falan. Her türlü yer şeyler gelebilir. O zaman ben hmm, birazcık daha küçük olanı mı gitsem diye düşünüyorum da buna gitmeyi tercih edecektim. Altındakine gireceğim. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Gelmeyi başardık mı? Evet başardık arkadaşlar. Bir saniye. Ne oluyor lan? Bir şeyler mi? Kedi mi lan bunlar? Hey pisi pisi gel buraya.
Ne pisi pisi dinozorum ben. Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Ay, dinozor mu?
Evet dinozor. Doğru bildin.
Hayır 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 arkadaşlar bir saniye, gerçekten çok korkunç. Dinozor mu? <laughs> Dinozor diye bir şey duymadım arkadaşlar. Gelin lan buraya dinozorlar, al bakalım sana bir tane sana bir tane sana. Arkadaşlar şunlara bakın, ay çok korkunç. Bir tane bundan kullanabilir miyiz acaba? Hadi lan hadi, ölmek istemiyorum. Allah arkadaşlar görümsüz bir şeyi kullandık yani ya. Ölümsüzlük totemi işe yaradı, yemin ederim işe yarayacağım diyorum. Lan dinozor kalksana. Arkadaşlar dinozormuş vallahi billahi ya. <laughs> Ay, işleri bitirmeyi başardık. Arkadaşlar o zaman yapalım oğlum.
Babacım videoyu bitirelim. Artık hepsini yani başardık, yenmeyi başardık değil mi?
Evet oğlum gerçekten öyle. Arkadaşlar yuvarlak, lanetli elmas kılıcı falan her şeyi yapmayı başarabildik. Ve oğlum bugünün kazananı kim oldu biliyor musun?
Kim oldu babacığım?
Tabii ki de biz olduk. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Şu anda solda sağda çıkan videolarımıza tıklayıp ortanın kırmızı abone olmayı unutmayın. Videomuzu like attıysanız da arkadaşlar görüşmek üzere.
Peki babacığım, bu yani kılıçla işe devam edecek miyiz?
Evet oğlum severlerse devam edeceğiz. Arkadaşlar eğer istiyorsanız daha fazla videoya like'ları gömçürün abi. Hadi bakalım. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.